Toprağı, bastığın yerleri toprak diyerek geçme sakın diyor Mehmet Akif. Neden? Malazgirt'ten Sakarya'ya, Galiçya'dan Filistin'e, Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Doğu Anadolu'dan Güneydoğu Anadolu'ya. Bu toprağı vatan yapan evlatlarımızın kanıdır, canıdır, onurudur. Neden bu konuşmayı yapıyoruz? Bir daha dönmemek için. Gidenleri, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanlara selam vermek için. Sınır boylarında ailesini bırakmış, çocuğunu, eşini bırakmış, anasını bırakıp gitmiş. Neden? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğünü korumak için. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğünü koruyan bu kahramanlara, askerimize, polisimize selam olsun. Hep beraber. Vatan deyip uğruna,
Vatan deyip uğruna,
şehit olan şad olsun.
Şehit olan şad olsun.
Kastedip varlığına,
Kastedip varlığına,
kurşun sıkan kahrolsun.
Kurşun sıkan kahrolsun.
Teoman'dan Atatürk'e,
Teoman'dan Atatürk'e,
ecdat sana ant olsun.
Ecdat sana ant olsun.
Bayır Bucak'tan Silopi'ye,
Bayır Bucak'tan Silopi'ye,
nöbet tutana selam olsun.
Nöbet tutana selam olsun.
Selam dur. Rahat. Biz sınır, siz sınırda varlığımız,
siz sınırda varlığımız, biz sırada, Geleceğin teminatıyız.
biz sırada, geleceğin teminatıyız. Var ol. Rahat. Hazır ol.